Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konuşan kediler izleyeceğiz. Bu kanala abone olmayı ve bu videoya like atıp bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 1500 like gelirse bu serilerin devamı gelir. Haberiniz olsun. Şimdi buradan kameramızı şuraya alalım arkadaşlar. Konuşan kediler. Eğer 3 hakkım var arkadaşlar. Eğer gülersem bitiyor. İlk geleni ya da ilk geleni izleyin, evet. Arkadaşlar.
Online alışveriş var. CarrefourSA online markette.
Evet arkadaşlar.
Zekalı.
Bismillah.
Yürü git sapık. Ben sana odanı topla demedim mi ha? Odanı topla demedim mi?
Anne ne yapıyorsun, benim odam mı var sanki?
Ya bu arada hiç ödev yapmıyorsun ama.
Ya anne ne ödevi ya, okula mı gidiyorum ben? Anne.
Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaradığın yok.
Oy oy oy, yatağa bak, en iyisi şurada biraz kestireyim, kocaman bir yatak. Ay, lan ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor oğlum lan? Lan oğlum ne oluyor? Sahip sahip. Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana? Kurtar lan beni. Oh, ay, lan başlarım böyle işe ha.
Oy anam Selami o ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan bizim eve?
Yok abi ya.
Lan vallahi uzaylı ha. Lan.
Abi sinek o ya.
Lan nesine iyi oğlum, görmüyor musun ışıklarını? Lan kesin bize lazer asacak bu, bak geliyor.
Ya ne lazeri abi ya. Çakıl git pis hayvan. Lan öldü gördün mü? Hey hey oradaki çıkar.
Oy anam oy.
Çıkar bizi.
Anam şey, ben nereye geldim ya?
Çıkar bizi lan. Lan çıkarsana bizi.
Ya bu arkadaş biraz fazla sinirli.
Hey hey hey. Lan çıkar bizi.
Ben en iyisi şöyle geçeyim. Yok yok, şöyle durayım en iyisi.
Çıkar diyorum. Kovdunuz bizi buraya.
Oy onu çıkarım, ben burada kalırım. Ha böceğe bak, ne değişik. Yeniyor mu acaba? Uy, ay anam. Uy, ay imdat. Dilim, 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 dilim. Oy yandım anam, böcek bana saldırdı, saldırıyor bana. Ne biçim böcek bu ya?
Hop sahip biraz yavaşla. Önünde kamyon var. Oy lan sana ehliyet verenin.
Anne burada mısın? Anne, anne neredesin? Neredesin?
Arkadaşlar 3 hakkım vardı, güldüm. Bir hakkım gitti. Şu an 2 hakkım kaldı. Arkadaşlar en çok sana ehliyet verenin de güldüm arkadaşlar. Arkadaşlar sana ehliyet verenin de güldüm. Şimdi devam ediyoruz. 2 hakkım kaldı.
Oh, tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme tamam mı? Ben burada oynayacağım.
Güldüm çünkü.
Oy anam elime bir şey batırdı bu ya.
Öf, bu köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım.
<laughs> Nuri abi nereye gidiyorsun ya? Gel 2 dakika muhabbet edelim ya.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Zaten sabahtan beri esir aldık. Kaçıyorum ben. Oy.
Ya olur mu abi? Vallahi sallam. Gel karpuz kesecektik daha ya.
Lan başlarım karpuzuna. Git kendine köpek arkadaş bul. Aa yetti be.
<laughs>
Ya abi. Anneme söyleyeceğim seni. Bırak beni.
Minnoş. Aferin oğlum. Sessiz sessiz oynayın orada.
Ya anne bu beni boğuyor, abim beni boğuyor ya.
Kim, ben mi? Yo.
Vay canım gölgem benim. Özlemişim ya, nerelerdeydin sen? Gel bakayım buraya bir sarılalım. Sen hala beni taklit mi ediyorsun ya? Bakayım eskisi kadar çevik misin? Hop hop aferin sana.
Hey Allah'ım ya Rabbim, tuvalette bile rahat yok. İyi olmuş bu ya. Kapatayım da kokmasın. Ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam.
Kurnaz kedi. Benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım. Ulan vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha.
Arkadaşlar bir hakkım kaldı, çok komik ya. Arkadaşlar kakasını yiyor kedinin horoz ya. Gömdü sandı bir şey. Şu an bir hakkım kaldı. Gömdü sandı bir şey herhalde. Toros yedi kedinin kakasını. Şimdi devam ediyoruz.
Karatay, bu kimin kedisi ya?
Çocuklar bir saniye.
Bilmiyorum, ben de yeni görüyorum buralarda.
Hey kedi, gel bir koklayayım seni bakayım, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun?
Ya oğlum gıdıklanıyorum, yapmasan öyle. Şuradan bir geçsem.
Rahat bırak kediyi Doru.
Bıraksam mı ki?
Uy, lan oğlum düşüyordum az kalsın. Lan oğlum ben kovboyum ya. Ata binmeye geldim buraya.
<laughs> Duydun mu Karatay?
İşte duydun mu sana diyor. Uy, bir daha da buraya gelmem.
İyi misin?
Gelmezsen gelme.
Köpek gelince korkma, tamam mı? Tamam abi. Anneciğim şu lan nereye gitti lan bizimki? Şey abi biraz çişim geldi de şuraya bir şey yapayım dedim ben. Uy, o ne biçim köpek ya, canavara benziyor. En iyisi ben gideyim.
Ay canım oğlum, dün gece çok ders çalıştı herhalde. Yok ya, kesin bilgisayar oynadı bu. Kalk lan, geç kalıyorsun okula.
Uy, ya anne ne oluyor ya? <laughs> Balıkçı Hasan geldi. Uy, oy imdat. Lan boğuluyorum, yardım edin. Sahip yardım etsene. Ulan tansiyon var bende.
Az önce bana balkondan ördek diye bağıran sen miydin lan?
Yok abi ben yok abi ama abi şey yapmadım ben, ötlek demedim ya. Ördek dedim abi.
Ney?
Anam.
Kim lan ördek?
Şey abi ördek değil ya. <laughs> Şey ben örnek diyecektim abi, asıl örnek bir kedisiniz siz yani gerçek.
Kes lan şamatayı. Lan basbayağı ördek diye bağırdın. Ne yapayım lan ben seni şimdi?
Aman abim, abim yanlış anladın sen ya. Ben sana ördek demedim ki, ötlek dedim. Ne diyorum ben ya? Sahip aç kapıyı. Oy.
Bu ne ya? Bu ne biçim bir koltuk lan sahip? Lan inilemeyen koltuk yapmışlar lan. Oğlum ben burada inmek istiyorum. Lan inmek istiyorum ama inemiyorum ki lan. Nerede zıplayacağım?
Oğlum Rex puh lan senin suratına. Lan kaç tane çürük var lan ağzında? Aç bakayım şu ağzını. Aç lan. Lan oğlum dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun. Ne biçim köpeksin sen? Vallahi açarım döverim seni ha. Pit köpek seni. Terbiyesiz. Dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun lan. Aç bakayım şu ağzını ya buraya.
Duman ne yapıyorsun orada sen?
Ey Allah'ım ya sahip, ben tuvaletteyken bakmazsan çok memnun olurum.
Çişini mi yaptın oğlum?
Bakayım. Yo, beton dökeceğim de ustayı bekliyorum.
Ne yapıyorduk çişimizi yaptıktan sonra temizliyoruz değil mi?
Sahip ben ne yapıyorum acaba şu anda? Temizlemiyor muyum? Yani gıcık oluyorum ben böyle yaparken bir şey söyleyince ya.
Domates. Patates var. Taze patates, domates, mandalina. Var mı isteyen?
Ha kediye bak.
Yok mu lan?
Ay sen kedicik manav mısın sen? Sen domates mi satıyorsun sen?
He abla beğenemedim mi? Sahip müşteri geldi lan. Taze mandalina, domates.
Kaç liraya satıyorsun domatesi bakayım?
Üstünde yazıyor abla.
Okumayı bilmiyor musun sen?
Ne bileyim abla ben kediyim ya Allah Allah.
Tırmık yine nereye kayboldun?
Hiçbir yere. Oy anam, şimdi gerçekten kayboldum.
Uyarı. Kedi evden kaçmaya çalışıyor. Uyarı.
Bu ne ya? E sahip. Lan oğlum başlarım ben böyle işe ha. Oğlum çişe çıkacağım ya. Çekilsene şuradan. Çekil.
Uyarı. Kedi robota vurdu. Uyarı.
Ne? Yalana bak dokundum sadece. Lan bir çiş mi yapıp geleceğim şuradan.
Tüm kapıları kapatın. Kedi kaçmaya çalışıyor.
Ne?
Uyarı.
Lan gıcık oldum bu robota. Sahip söyle şu ukala zımbırtıya sadece kendi işini yapsın.
Kedi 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 pisi kedi biraz da bana ver hop mama ver.
Eyvah.
Çok acıktım lan hepsini kendin yemişsin bana da ver hop kedi.
Lan kuş hasta mısın oğlum sen? Yürü git lan kendi mamandan ye.
Bana ne bana ne akşama kadar kuş yemi yiyorum oğlum biraz da bundan yiyeyim ya Allah Allah.
Bu gidişle ben de seni yiyeceğim ama.
Kedi benim asabımı bozma bak uçarım sana ha. Minnoş yine ne yaptın saksılarımı?
Şey ben buradan <laughs> oynuyordum. Şey yani buradan geçiyordum. Saksı birdenbire üstüme bir düştü. Anam kolum acıdı ya. Şöyle ondan sonra düştüm ben çok fena yaralandım. İnşallah ölmem ya. Lan benim hayvan oğlum.
Ben yine ne yaptım baba ya?
Ebe.
Allah Allah, bu adam iyice tuhaflaştı. Neyse ki kızmadı.
Anne ben kuş yakalamaya gidiyorum. Oy.
Aferin benim gerizekalı oğluma. Kuş beyinli oğlum benim.
Ne var ya vazgeçtim.
Vay kral abim benim. Bayramın kutlu olsun. Ver elini öp.
Yürü git lan hayırsız. Bir işin de ucunu tutmazsın zaten. O yana.
Arkadaşlar son bir hakkım kala kazandım. Bu videoların devamını istiyorsanız en başta söylediğim gibi kanala abone olun. Bu videoya like atın ve bildirim tuşlarını açık tutun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.